Arkadaşlar bu sefer de oyuncakçıya geldik. Ne yapıyoruz anne oyuncakçıda?
Elindeki bantı görüyorsunuz arkadaşlar. Elif Sinem dedi ki anne dedi bu sefer bu challenge'ı oyuncakçıda yapalım dedi.
Arkadaşlar aklıma da bir fikir geldi.
Nereye geldik?
Kağıtımız olmadığı için
Yok, kağıdımız var aslında da biz bugün kura çekmeyeceğiz.
farklı.
Şimdi Elif Sinem'den uzağa gideceğim. Parmağıma buralara büyük küçük orta diye karışık yazacağım.
Orta.
Elif tuttu bana kalem getirdi. Bu fikir de Elif Sinem'in fikri. Yoksa ben kağıt alırdım yani, Sevda ablandan yapardım yani.
Yok.
Bantımızı da Sevda ablamız verdi, eline sağlık. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bandı yere yapıştıracağız. Ama önce Elif Sinem seçim yapacak büyük küçük orta diye. Ona göre tam bu ortaya o çemberi yapıştıracağız. Elif Sinem üçgen olsun.
Çember değil kare olsun. Evet üçgen.
Üçgen olsun. Dediğimiz gibi Elif Sinem de buradan seçtiği oyuncakları içine sığdıracak.
Anne bak. Bak.
Düşürürsen kaybedersin.
Bak.
Aa, bu çok güzelmiş.
Aa, arkasına bak.
Bakayım. Ay bu çok güzelmiş. Bunu alalım mı Elif?
Yok ya bizim var.
Yalnız bunu sığdırabileceğim bir çember yok.
Hem de 600 lira.
Güzelmiş olsun. Hadi gel bakalım. Şimdi Elif Sinemciğim ben gidiyorum. Şu elime yazıyı yazacağım. Elif Sinem görmeden yazıp geleceğim. Sonra da Elif Sinem seçimi yapacak. Hadi gidip yazalım. İşte hazır arkadaşlar.
Arkadaşlar hile falan yok.
4 parmağıma yazdım.
Anne göster, anne göster dedim. Hayır göstermiyor.
Göstermem. Hayır göstermem. Kesinlikle göstermem. Bakın arkadaşlar Elif'e bir de sürpriz yazdım bunu.
Tamam.
Bu şu sürpriz, şu gördüğünüz küçük, büyük, orta, bir tane de bilinmeyen var.
Sürprize bakabilir miyim?
Sürprize bakamazsın. Seçince göreceksin. Hadi bakalım Elif, hazır mısın?
Tamam.
Bak bantım da elimde kaldı.
Hazırım.
Hadi seç bakalım.
Dur ben tutayım.
Yok sen bırak. Şimdi benim şu 4 parmağımdan birini seçmen gerekiyor.
İşim.
Seç bakalım.
<laughs> Bu. Yes! Aa, iyi ki onu gelmemiş.
Küçük.
Hediyenin hiç.
Hiç. <laughs> Sürpriz nasıl bir sürpriz? Kötü sürpriz oldu değil mi Elif? Evet arkadaşlar Elif Sinem neyi seçti?
Orta.
Ortayı seçti. Şimdi orta boy. Şimdi orta boy ama nasıl bir orta boy? Bunun boyutlarını seçmemiz lazım.
Şurada.
Orta. Dur elini sürme anneciğim, bekle.
Oğlum bu.
Şu daha kalemi ama dur kalem olmaz.
Al sen yapıştır, ben çekeyim.
Şimdi arkadaşlar şöyle makasla göstereyim.
Evet.
Şu küçük boy.
Evet.
Şu orta boy. Bu büyük boy.
Büyük boy mu?
Evet büyük boyu kaçırdın. Şimdi buraya dur.
Ben çekeyim, sen devam et.
Şu lambanın altına çizeceğim şimdi ben.
Büyük boy
Tamam.
Tamam mı?
olsaydı büyük.
Yapıştıracağız. Bekle bir dakika anneciğim. Ben mi yapıştırıp geleceğim arkadaşlar bu sefer?
Ben dur çekeyim.
Yok yok ben yapıştırıp geleceğim şimdi. Nereyi seçelim? Tam şu aydınlık olan yeri seçiyoruz arkadaşlar. Buraya yapacağım. Hadi gel bakalım. Tut.
Hadi yapıyoruz. Üçgen, üçgen anne. Üç.
Üçgen mi kare mi? Aa, ben biraz önce kare gösterdim.
Kare. Kare.
Üçgen olsun.
Hayır.
Üçgeni daha büyük yaparım ama.
Tamam üçgen olsun.
Üçgen olsun bu sefer arkadaşlar. Diğerinde kare yapmıştık.
Daha büyük. Ya anne bu küçük.
Yeter mi bu kadar?
Evet.
Ya bu çok büyük Elif.
Çok güzelim de.
Tamam şunu şöyle keselim.
Ay ben buna neler neler sığdım. Baba seni batıracağım.
Vallahi Elif Sinem oyuncak paketleri hiç de sandığın gibi şey değil.
Biraz küçük oldu bence. Biraz daha büyük yapmanız lazımdı.
Yok yok, orta boy işte. Murat lütfen sen de parayı verecek olan sensin, daha büyük yap diyorsun. Değil mi Elif?
Evet. Dur anne.
Anneciğim bırak, üstüne yapıştıracağım zaten.
Dur ben yaparım.
Dur üstüne yapıştıracağım. Bir şey olmaz. Yerlerde süründün iyice ha.
Sürünemez mi?
Sürünemezsin anneciğim. Temiz değil çünkü yerler.
Dur.
Şimdi arkadaşlar orası mı oyuncakların giriş kapısı orası?
Şura ne olacak? <laughs> Yok ya.
Elif Sinem oradan girdireceksin. Değersen yanarsın.
Bak şurada küçük bir lol bebek var. Oradan girdirebiliriz.
Ama Zehra şimdi bu çizgiye değerse hiçbir şey almam ha.
Kapat.
Haberiniz olsun.
Evet, kuralları sen söyle.
Düşerse, değerse. Çizgiye düşerse, değerse, eli, ayağı, Elif'in neresi değerse veya oyuncak değerse almam kesinlikle.
Tamam.
Evet arkadaşlar üçgenimiz hazır.
Başladım.
Hadi ikiniz alın seçin.
Gel.
İkimiz mi seçelim Elif'le?
Tut bakalım. Şimdi Elif neyi seçtin? Bir bakalım önce, bir göster bize neyi seçti oradan bakayım. Buradan bir tek kalan oyuncağı seçmiş. Bakacağım hemen ne olduğunu.
Elif Sinem olmaz olmaz Barbie alalım gel.
Bu ne? Ben de iki tane bir şey var sandım.
Gel gel büyük Barbie alalım.
Elbiseymiş bu.
Elif gel büyük Barbie büyük gel gel. Elif onu alma bak gel yanıma. Benim beğendiğim bir Barbie var.
Anneciğim bak. Baban hazır bak bonkörlüğü tutmuş gel.
Bak bak gel. Gel benim bir Barbie var. Al bunu sığdırabilirsin.
Ya istemiyorum ben.
Niye?
Ya anneciğim şuna bak, çadır seti bu.
Çadır Barbie çadır seti.
Elif iki tane Barbie var, çadır malzemeli. Aa kamp ateşi bile var. Kız şunu sığdır kız.
Bunu istiyorum.
Ama çizgiye bak değerse almam bak değmemiş ya hayret bir şey.
Onu bir tane koysana şöyle.
Dur bak şunu çekeyim bir tane.
Aa sığıyor vallahi Elif. Sığıyor <laughs> Elif. Arkasını doldur.
Ya istemiyorum.
Ay ciddi olamazsın Elif. En pahalı oyuncağı alıyor. Baban sen istemem diyorsun. Onu mu alacaksın?
Ne?
E ben onu beğenmedim ya. Ona vereceğim paraya baksana. Gel gel. 30 lira daha ver şunu al. Hadi gel.
Aha buldu buldu.
Tamam tamam.
Ay saçlı Barbie. Baksana saçlarına boncuk takıyormuşuz.
Ya bunu ya keşke koyuyorduk.
Tamam ya, Elif'in özgür iradesine bırakalım.
Keşke kare yapsaydık diyor.
Ay inanmıyorum Elif. Keşke sen istedin üçgen diye.
Sığmıyor.
Hadi gel arkadaşlar hep birlikte gezelim bakalım.
Tamam oldu.
Şimdi bakıyoruz bakalım bakalım.
Olmadı çizgiye değdi ya. Bak almayacağım ya.
Neler var? Bak böyle squishy'ler var. Bak üçgen şeklinde.
Nazcan.
Tamam onu alabilirsin. Sonra Elif Sinemciğim bak burada dinozorlar var. Dinozorlar da hiç sevmez ki Elif. Kız çocuklar sever mi ki dinozoru?
Olmaz olmaz değiyor.
Gelir misin?
Bakayım burada hayvanlar var.
Anne şu paketi de olur mu?
Olmaz olmaz. Bak
Ama oyuncak içine giriyor. Paketten kayıp mı etsin çocuk?
İyi tamam al. Al şunları da koy o zaman. Sığdırabilecek misin?
Aa bir üçgen şey daha buldum Elif. Bak bunu da şu köşeye koy şöyle. <laughs> Şöyle koy da babana sayılır mı de.
Baba sayılır mı?
Bakayım.
<laughs>
Ya bu ne böyle 50 tane çizgiye değmiş ama.
Elif hep çizgiye değiyor ama içine sığdırman gerekiyor.
Üst üste koyabilirsin Elif şu şeyin sıkısının üzerine.
Sen var ya ne yaptı Elif? İşte bir kule yap bence üstüne. Piramit gibi böyle üst üste çık.
Bunu yanlara koyacağım.
Tamam onları da yanlara koy. Elif de yerlerde her tarafını değdi yani bütün kenarları.
Ha, her tarafını değirdi bu ya. Nasıl alacağım?
Bir tane Barbie ekstra alalım mı Elif?
Yok.
Bak şu güzelmiş.
Bakalım şu şey sığacak mı çembere? Getir. Aa, tüm tezgahı oynattım. Ah. Elif.
Ama ben daha süre de tutmadım buna. Süre sınırlaması da tutmadım.
Süre sınırlaması yok. Elif şunu dener misin anneciğim? Sonra bak. Bence var ya biz büyüklerle hata yapıyoruz anneciğim. Ne olacak biliyor musun? Küçük olacak, çok olacak.
<laughs> Ahan.
Allah aşkına baksana şuna. Çember yarısı dışında çemberin annem.
Tamam. Olsun havada ama değmiyor. Olabilir, kabul ederiz.
Bunu böyle kabul ettin mi? O zaman senin aldığını da üstüne koy onun Elif.
Evet ettim ama değmiyor.
Başka oyuncaklara da bakalım burada.
Şu taraf kenara koyuyorum da.
Anne buldum.
Elif, ben onu şöyle tersine yukarıya doğru genişletip üstüne akülü araba bile koyarım ha.
Aa buldum.
Gel gel gel. Ama olmaz ki.
Yaptım.
Murat bu kural dışı oluyor, öyle olmaz.
Ama değmiyor, çizgiye değmiyor.
Değmiyor.
Hayır ya. Anneciğim çemberin içine sığdırdın seni.
Değmiyor, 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 değmiyor.
Yok değmiyor, değmiyor. Alabilir yani.
Gerçekten değmiyor.
Evet alabilir yani, sıkıntı yok.
Diyemiyor diyor. Gerçekten de de.
Evet çizgiye değmeden alabilir ne istiyorsa.
Gel bak bak gel.
Buldum.
Burada da setler var Elif. Bakayım burası bebek bölümü ama burada setler var.
Buldum anne, buldum, buldum.
Ne buldun gel. Bakalım. Bir tane minnacık Barbie.
Demiyorsan bakacağım, çizgiye değerse hiçbirini almam.
Anneciğim madem üst üste koyacaksın koy şunu şunun üstüne, ne uğraştın öyle. Baby Cry mı alacağım bir tane de?
Buraya koy.
Altı peluş, kafası plastikmiş bunun, güzelmiş. Ama böyle olmaz anneciğim ya.
Olur gibi, bal gibi de olur.
Bal gibi de olmadı bu. Aa, ben bunu farklı dizebilirim bak şimdi.
Anne bırak, bırak, bırak.
Oo Elif üst üste üst üste ne yaptın ya? Çemberin dışına çıktı Murat, böyle olmaz ki bu.
Buldum.
Ne bulacaksın, ne buldun? Baby Cry'ın küçüğünü mü? Baby Alive'ın küçüğü. Aa Peri Barbie. Şey Peri Baby. Ver bakayım.
Elif Sinem şunu da yerleştirebilirsen bak bunu da alayım. Bak bunu da alayım. Dev Barbie al.
Ha hiç yok ya evde değil mi?
Evet. Yerleştirebilirsen alayım bunu da.
Elif al şunu da üstüne koy.
Yok.
Ya bu kural dışı oluyor ama biz ne yaptık böyle?
Köpeğe çek.
Bir değişik bir şeyler yaptık biz
Ver.
Köpeğe çekip onu koyman lazım.
böyle.
Köpeği çeksen.
Bakayım alttan gerçekten hiçbiri de çizgiye değmiyor şu an. Üstten de hep dışında ama sayılır.
Evet. Evet şimdi üzerine koyabilirsin Elif. Dur yavaş.
Clara'ymış da şeyin adı.
Dur.
Yok dişi ya.
Dur
Ya
Dur bir dakika, bir dakika bana.
dur dur.
yok dişi ya.
Bana bırak, bana bırak.
Ya yok ya. Bana hiçbirini aldırtmayacaksın değil mi?
Düştüğü anda yanarsın ha. Bak sen fazla hoyrat yapıyorsun. Böyle savrula savrula gidiyor. Bakalım başka neler var şurada. İyi de bu kural dışı. O zaman şu akülü arabada sığar yani. Altına bir tane şey sandalye gibi bir şey koy, üstüne arabayı koyalım.
Ulan.
Kural dışı, içine küçücük sığdırmak gerekiyor.
Ama herkes en son düşmezse değmezse alınabiliyor.
Bak parmak kuklası var. Bunlar bebek oyuncakları. Aa şunlar güzelmiş. Bakalım başka neler var.
Çekil çekil. Buldum.
Elif kutu oyuncaklarına gidelim mi?
Tamam.
Bak mutfak seti alıyor. Kızım evde var ondan. Olmayan şeyleri sığdır. Elif olmaz. Babanın gösterdiği çadır seti en güzeliydi. Nerede o çadır seti?
Tamam çadır seti.
Baksana şu çadır setinin güzelliğine.
Ver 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 ver.
Bayıldım buna ben. Çok güzel.
Ver.
Fiyatı da güzelmiş Elif. Tamam onun üstüne koy.
Oo, olmuyor ki böyle arkadaşlar, siz bir şey söyleyin Elif'e. Böyle kabul edebilir miyim ben? Böyle kabul edeyim mi? Sence kabul eder mi çocuklar bunu? Düştüğü anda kaybedersin Elif. Bak düşüyor, üstüne koy bari. Ha, tamam.
Ay!
Tamam mı? Bence de baba.
Tamam mı? Dur ben bir bakayım. Şu karpuz demiş.
Ay bu ne? Gözleri olan bir çanta almış Elif buraya.
Dememiş dememiş.
Gözleri var bu çantanın.
O da değmiş, çizgiye değmiş herhalde.
Bu ne? 1300 lira mı bu çanta?
Evet.
<laughs>
Kız bu nasıl bir çanta böyle? Ne bu, pilli mi? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? İçinden para mı çıkıyor her elini attığında?
Yok.
Niye bu kadar <laughs> pahalı bu?
Olsun. Neyse bunu almayacağım.
Baksana bir tane Furby'ymiş. Furby'nin çantası.
Bunu alacağım.
Olmaz, o sığmaz oraya. Devireceksin Elif, bak baban geçen bir tane kitap ayrıcını düşürdün diye yandın dedi. Hatırlıyorsun değil mi? Hadi bak gel.
Şunu alacağım.
Elif var ya gerçekten sen bilmiyorsun işini. Şöyle ufak tefeklerden alacaktın bak şöyle. Çembere sığdıracaktın.
Hayır.
Gördün mü? Lol bebek var. Sonra bu lol bebeklerin daha fazla çeşitlerinden falan var mı? Bir de kutu oyuncaklarına bakalım mı? Ha, kutu oyuncaklarından da bakıyoruz, geziyoruz.
Baba alma istemiyorum.
Çocuklar sizlerle birlikte ben gezeyim. En iyisi Elif Sinem'de iş yok. Su tabancası var, çadır var. Bakalım başka neler var. Burada erkek çocuklar için setler var. Burada bir tane makyaj seti gördüm. Ondan evde var Elif Sinem'in. Olmayan bir şey olması lazım.
Küçük bir ses alalım.
Ne alalım? Bir tane küçük sürpriz lol bebek aldı.
Gel gel gel.
Yok yok aşağı inmeyeceğiz anneciğim. Gel aşağıda ne işimiz var? Geç. Gel bakalım başka. Aa ne buldum bak. Mikroskop. Değişik oyuncaklar işte bunlar. Aa ne buldum? Yumurta. Ne güzelmiş bu böyle. Elif bu yumurtaların içinden şekil çıkıyormuş. Çok değişik bir şey buldum.
Anne gel.
Gel bakalım anneciğim.
Ben aldım iki tane.
Onlardan mı sığdıracaksın çembere? Bak yine o küçücük oyuncak yüzünden kaybetme oyunu, ben sana diyeyim.
Ya.
Murat bunlar devrilirse yanıyor mu Hakkı?
Devrilirse yanar.
Hakkı yanıyor mu?
Çizgiye değerse de yanar. Hiçbir şey yapmaz.
O zaman devireyim mi şöyle bir tane?
Ya.
Devrilirse yanarsın.
Ya ben bu karpuzdan ben biraz şüpheliyim ya. Karpuz değiyor gibi ya.
Bakayım.
Bundan ben şüpheliyim.
Karpuz değiyor.
Evet.
Değiyor. Onu oradan çek al Elif.
Değmiyor. Tamam.
Yoksa almayacağım.
Hayır çekmeden al. Çekmeden al.
Alamam.
Çekmeden nasıl alamazsın ya? Aa annem ne yaptın ya?
Hı.
Hadi yerleştir nasıl yerleştirirsen. Hadi yerleştir.
Dur ben biraz yardım edeyim kızıma dur.
Hadi.
Dur ben sana yardım edeceğim şimdi.
Hadi bırak buldum. Bırak sen.
Ya Allah aşkına temele bak. Temeli su kuşu. Kızım devrilir yumuşacık şey. O hiç durmaz. Biraz önce iyiydi. Tek sadece karpuz çekti. Aa bunda ışık yanıyor. Kız bu solucanın içinde ışık yanıyor. Nasıl oldu bu?
Hemen desteklemeliyim.
Aa baksana Elif. Bir de böyle ses çıkarıyor arkadaşlar. Ne güzel bakar mısınız?
Aa.
Yok büyük şey için kaybetmiyorum.
Bak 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 Elif.
Çok güzelmiş.
Al al al.
Bir dakika dur.
Son hakkın.
Versen bana.
Bu son şansın Elif. 50 kere son şansın.
Sen bana ver. Versen bana. Koy şimdi. Koy üzerine dur. Koy.
Olmuyor, değiyor, yere değiyor. Yere değiyor.
Hani değmiyor, değmiyor, değmiyor şu anda.
Ya siz var ya gerçekten oyunu çok farklı bir şeye çevir.
Şu anda değmiyor, değmiyor. Getir.
Hayır olmuyor, olmuyor.
Evet.
Bak olmuyor. Çek, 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 çek.
Çek çek.
Çek, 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 çek. Bunu da çek, çek, çek.
Değiyor.
Ama bak değiyor.
Değiyor etrafına. Elif çok süründün yerde.
Biraz önce iyiydi, bozdum ha. Şunu da şöyle koy.
Buldum. Bırak bırak. Vallahi
Tamam oldu.
Allah.
hiçbir yere değmiyor.
Oldu şimdi. Hapı yuttuk.
Bak şimdi. Yine değiyor, değiyor, değiyor.
Uno kartı bile var.
Değiyor.
Yok değmiyor. Şu anda değmiyor.
Şöyle değmiyor.
Tamam koy değmiyor.
Şu anda değmiyor. Tamam al bunu da üstüne koy.
Uno kartı bile var.
Dur bakayım devrilecek mi? Al.
Tamam.
Son şansın, devrilirse yanarsın. Elif şunlar önce.
Devrilirse almam ha hiçbir şey.
Kız onu hiç koyma onu.
Hiçbir şey almam bak. Devrilirse almam. Evet ya battım ben. Vallahi bu sefer battım mı ne yaptım ya.
Sen dedin, sen dedin bu kural dışı normalde ama sen dedin altta bir şey değmezse dedin. Şu an en alttaki şöyle göstereyim arkadaşlara. En alttaki gördüğünüz gibi kenarları çembere değmiyor.
<laughs>
Ya ama böyle olmaz. Kule gibi çıkacak yukarıya doğru.
Orada bir ışık yanıyor gene. Elif o çanta ışıklı mı ne, ışık yanıyor.
Ben bunu istemiyorum.
Başka olmaz. Başka olmaz. Aldığını almam bak. Aldığını almam.
Şu an şöyle vurup devirsem yanarsın.
Evet.
Anne sen vurursan olmaz.
Bak daha neler sığdıracak onun üstüne. Elif bak şu an aynı hatayı yapıyorsun. Bir tane küçücük kitap ayracı yüzünden devirmiştin, düşürmüştün onu.
Hadi koy. Ben bilmem.
Hadi koy üstüne, düştüğü anda yanarsın ha, ona göre.
Ben bakıyorum son.
Tamam.
Bakayım. Koyduğu şeylere bak. Şunları abisini aldı.
Düşerse yanar.
Düşerse yanar.
Evet düşerse hiçbir şey almayacağım.
Bence şansını zorlama.
Elleme ya bırak ne kadar yaparsa yapsın elleme. Doldurmak serbest.
Oh!
Doldurmak serbest.
Dur şunlar yere düşebilir.
Ama şu an düşmedi. Koyduğun andan itibaren düşmezse sayılır.
Dur düşer.
Bak düşmedi.
Tamam koy daha ne kadar koyacaksan kızım.
Ay bunun da şeyi varmış, çadırı var, kamp ateşi var.
Dur bu düşer.
Barbie seti çok güzelmiş.
Şöyle yapayım.
Hadi.
Tamam.
Tamam mı?
Dur dur.
Elif ne yaptın? Ay oradan küçük arabalar alıyor bir de şimdi.
Dur ben bakıyorum.
Ay.
Bir anda saymayacağım.
Elif al bir tane de şundan al.
Gel.
Başka evet koy doldurabilirsin.
Elif var ya yemin ederim şu an düştüğü anda yanarsın. Bence ay baba pes de yeter de, bence yeter de.
Evet. Yok da.
Ters değil.
Murat ayağıyla vurdu.
Ya baba.
Ayağıyla vurdu. Ya ayağıyla vurdu.
Dur dur vurmadım ben.
Hadi gel.
Vurmadım.
Devresini de almayayım diye çabalıyor annem ya.
Ya baba yapma.
Aa değişik bir Rubik küp buldum.
Ya saat mat bir sürü şey koydu bu ya.
Tamam Elif düştüğü anda bak. Bak yine aynı o kitap ayracı gibi. Tamam yeter mi?
Pes etmiyorum.
Pes. Pes. Kızım pes et artık. Aa, ne gözlük mü alacaksın?
Bak ya gözlüğe bak annem, daha güzel gözlüklerin var senin.
Hadi bir tane düşsün, ne olur düşsün ya.
Şu gözlük güzelmiş. Elif koş koş, onu koyma.
Dur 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 bekle.
Koyma onu, gel gel.
Bekle bekle düşecek.
Bak şu güzelmiş, gel. Şuna baksana, bir tane taksana. Tak bakayım onu göreyim.
Yok beğenmedim.
Beğenmedin mi? Büyük ve güzel şık, bir tane tak da göreyim bari.
Ne alacağım? Yok.
Ay beğenmedim dedi.
Aa düşmedi daha.
Pes etmiyorum.
Daha pes etmiyor musun?
Düşmeyen daha hiçbir şey almayacağım ama.
Elif bence şansını zorlama. Düştüğü anda hepsini iptal edebilir bak biliyorsun. Bir tane teselli armağanı alıp çıkarsın ona göre hadi. Abisine küp aldık. Egemen şu küpleri çözmeyi çok seviyor ya. Bak bir tane daha bir şey getiriyor.
Ya da bunu
Bu sefer kesin yandı. Kesin yandı bu sefer. Şuna bak. Çember member kalmadı. Çember altta kaldı. Hadi Elif.
Hadi dur bakayım lan.
Bir tane de lol bebek. Bak düşecek ha. Düşecekti. Yanacaktı şimdi. Düşür. Şey, aman düşür demesin.
yok.
Koy.
Vermeyeceğim.
<laughs>
Ya baba ya.
Tamam mı? Pes mi?
Pes.
Pes.
Vallahi bittim ya.
Değil. Pes değil.
Ya bence pes değil Elif. Hadi bak yanacaksın. Bak diğer arkadaşlar geliyor. Çarptığı anda yanarsın.
Tamam pes.
Pes mi? Çembere sığdırdığı her şeyi alıyor musun?
Evet yapacak bir şey yok şu anda. Ben bakayım şöyle buralar.
Sen şu Barbie kutusunu öylece tut da kaldırsana bir tane.
Hepsini alıyorum. Evet.
Tut kaldır.
Hepsini alıyorum.
Kaldır kaldır öyle öylece kasaya. Elif şu çanta benim için dursun. O çok pahalı anneciğim. Ay, hadi. Koy kasaya. Kasaya koy. Yandın eyvah. Alta da ben birkaç bir şey koymuştum.
Kapıyı.
Hala deviremedi.
Vallahi.
Bak görüyor musun? Hala duruyor Elif.
Kapıyı yırttık, hepsini alacağız şimdi Elif Sinem'e.
İki tane araba aldı. Sonra bunları aldı. Şu Rubik küpleri abisini aldı.
Ya da saat almıyorum, kıyamadım size.
Bence sen ne yap biliyor musun? Elif ikna et, birkaç bir şey çıkarsın. <laughs>
Tamam arabaları da çıkarıyorum.
Gerçekten arabalar güzeldi ama.
Şunu da çıkarıyorum hadi.
Tamam yeter, çıkartma, gerisini alayım ben ya.
O da güzeldi.
Sıkıntı etme.
Alacak mı?
Yapacak bir şey yok.
Çıkarmasın alırım diyor Elif.
Evet.
Tamam.
İyi hadi o zaman ödemeye geçiyoruz. Al. Oyuncaklarını al eline. Bak bu da diğer abinin aldıklarım. Bir de ben etkinlik malzemesi aldım. Çocuklar harika bir etkinlik geliyor.
Hadi Elif Sinem.
Hadi al bakalım.
Ah, al batırdın beni ya.
Çember nerede?
Çemberi söktü Elif Sinem.
Söktün mü çemberi?
Ortada evet. Hadi gidelim.
Çemberi söksen olacak. Karlı çıktı. Bak hepsini doldurdu götürüyor şimdi. Hadi vedalaşalım anneciğim.
Abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar Akın Oyuncak'ta buluşmak üzere. Hoşçakalın. Hop.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle turuncu olan her şeyi alacağız.
Evet arkadaşlar, bugün Egemen'le birlikte turuncu renk her şeyi alacağız. Buradan başlıyoruz ama burada mor ve maviyle başlıyor.
İlk önce bu.
Turuncu renk. Saklıköy. Saklıköy mü aldın?
Evet.
Biraz kırmızı gibi ama. Neyse olsun. Aşağıda ikram var turuncu, onu da alalım mı? Onu da alalım. Oh nefis görünüyor. Devam ediyoruz. Turuncu içecek dikkatimi çekti, alabilir miyim?
Benim o. Al.
Hadi bir tane alalım turuncu renk. Turuncu renk bir tane kapı içecek.
Bir tane benim o.
Benim o turuncu renk alıyoruz. Devam ediyoruz Egemen.
Eticin turuncu renk alıyoruz. Sepetimizi tıpkı kenarları gibi böyle turuncu yapacağız Egemen. Biz krem alalım mı? Biz krem de alalım. Biz kremin böyle portakallı, çikolatalı alıyoruz.
Benim falan aldık.
Eticini aldık, eticini aldık. Şuradan devam ediyoruz. Burada turuncu pek bir şey yok. Şu pötüyü alabiliriz. Tamam, onu alalım. Bir tane de pötü alalım değişik marka olduğu için. Evet arkadaşlar, atma anneciğim, kırılmasın. Devam edelim. Egemen. Dankek alalım turuncu. Güzel. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar devam ediyoruz ama.
Siz ne yapıyorsunuz siz?
Edelim. Hadi arkadaşlar turuncu renk. Ya 3-5 parça bir şey aldık. Aa, şeker buldu. İlk defa şeker ekliyoruz turuncu. Hem de içeriği paketi değil, içi turuncu olan bir şey aldık. Şöyle gidelim. Cipslere bakalım. Çikolatalara bakalım.
Canga. Bu sayılıyor mu?
Bakayım. Eti canga mı?
Yok.
Efendim anneciğim. Evet, devam ediyoruz. Çikolata aldın mı? Şundan alalım mı bir tane? Canga.
Ya Elif'siz olur mu ya? Elif de birkaç parça atsın ya.
Elif Sinem hiç tadı yok. Biz de Egemen'le çekelim dedik.
Nestle.
Neyse.
Nestle. Oh nefis. Şuna bak, beyaz çikolata portakallı neyle.
Peki.
Doritos var turuncu. Ben gördüm orada. Evet, bir tane de ondan alalım. Bak.
Elif Sinem.
Elif Sinem gitti.
Sinem gidiyor ya.
Elif Sinem gel bize yardım et. Devam edelim. Çikolatalardan aldık. Hızlı geçelim. Pringles'sız olur mu hiç ya? Yeterli mi bu kadar?
Hayır.
Aa, Elif Sinem meğerse oraya bak gidip bulmaya gitmiş.
Elif Sinem bile ya. Evet ya.
Aferin kızıma ya. Devam edelim hadi. Evet bakalım. Kuru yemiş alıyor muyuz? Kuru yemiş hiç alırlar mı değil mi Murat? Hiç almazlar. Turuncu içecek olarak içecek aldık.
Ha şuradan.
Fındık.
Aa bak ne buldum Egemen. Üçümüz aynı anda bulduk arkadaşlar. Fındık, Nugomax ve Çokonat.
Fındık.
Hadi devam edelim. Şundan Egemen Elif bulmuş. Elif Sinem bizim için gitmiş o taraflara.
Evet Elif Sinem buluyor ya.
Bakayım anneciğim, eti damak tadında almış. Hadi bakalım. Yok anneciğim, onu almıyoruz, o sarı.
Şeyden bakalım mı? Sakızlardan bakalım mı?
Şuna, şunu. Ben çok severim onu. Çitos var orada bir tane bak. O bizi bekliyormuş orada. Çitos, Çitos. Ben onu çok severim. Bu kadar yeterli mi? Sepete turuncu yaptık.
Tamam hadi gel bakalım.
Bir tane de turuncu Oreo ekleyelim. Turuncu şeker ekledik.
Tamam.
Bu kırılmış anneciğim.
Hadi bakalım şimdi ne varmış şimdi.
Bir tane de turuncu Oreo ekledik.
Hadi yeter bu.
İçinde ne varmış bakalım.
Şu tarafa geçeceğiz. Orada bir reyon var. Hadi o tarafta bir bakalım, yoksa burayı böylece gidelim. Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim canım şey çekti ya. Taç bisküvi var ya, o sarı sayılır mı? Ne olur ki arasına karışır, görünmez.
Sayın.
Alsak ne olur ki? Evet arkadaşlar baktık, bütün reyonları gezmişiz.
Hadi ya.
Bisküvi, çikolata, cips hepsi turuncu olan her renk burası. Bu kadar almışız. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini almayacağız. Çünkü alışveriş merkezinde gezeceğiz. Elimizde gezdirmemek adına hangilerini alalım?
Bence bir tane şunu alalım. Çok güzel duruyor ya, çek.
Pringles.
Ya bunu açıp yiyeceğiz mi burada şimdi?
Evet yiyeceğiz onu vallahi
Ne,
Pringles.
canım çekti.
portakallı mı? Canım çekti diyor ya.
Evet çok canım çekti ya.
Bir çay içelim
Pringles.
Tamam.
bununla birlikte. Şeker almayalım.
Yok, Pringles.
Pringles, Pringles neyle? Biberli mi bu?
Hayır, peynirli.
Biberli. Acılı mı bu?
Ya bunu almayalım.
Ama biberli diyor.
Bunu
Hayır,
Paprika yazıyor.
evde.
hayır, hayır, hayır. Güzel. Al ya.
Tam bunu mu? Tamam. Sen de bunu tut. Sen de bir tane seç. Baban onu seçti. Sen onu seçtin. Elif Sinem de seçsin. Eticin mi? Onun teklisini alalım. Onu yanımızda gezdirmeyelim. Murat Egemen şuradan bir tane eticin getirir misin? Tamam. Ben istemiyorum ya.
Al Elif.
Sen de şeker al al.
Yok ben istemiyorum. Yok.
Şeker al. Sarı sarı yeriz.
Yok ya, şeker de istemiyorum.
Happy. İlk sen bunu seçmiştin.
Evet, hadi sen de onu al.
Evet ya, bunu da yanında içelim şu kekin yanında.
Tamam olur.
Hadi. Arkadaşlar hepimiz birer tane turuncu ürün aldık. Egemen Pringles'ı seçti. Elif Eticini seçti. Ben içecek seçtim. Babamız da turta seçti. Diğer videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ederim Egemen. Hoşça izleyen arkadaşlarımıza da.
Kanala abone olmayı, like atmayı, tintin açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Egemen de Tintin'de Elif.
Tamam.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Egemen'i görmek isterseniz yorumlara yazın değil mi Elif?